Herkese web tasarımcıdan merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. <laughs> Bugünkü konumuz Gmail ne? Nedir? Yani bu Gmail'in nereden çıktığını, nasıl olduğunu ve birkaç tane özelliğinden bahsedeceğim. Bahsetmeye başlamadan önce bu arkada biraz oynasın. Gmail dünyaca ünlü arama motoru olan Google tarafından sunulan ücretsiz bir e-posta hizmeti. Ve bu Gmail dünya çapında kullanılıyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın neresinde olursanız olun kullanılıyor. <clears throat> Gmail ilk defa bir Nisan iki bin dört yıl tarihinde kapalı beta olarak yayın hayatına başlamış ve sadece davetiye aracılığıyla kullanılabiliyormuş. Bu yani beta'da ne demek? Ne demek? Deneme sürümü demek. Yani belirli kullanıcı sayısına kadar bir limit var ve size davetiye gelmeden, izin, izin gelmeden kullanamıyordunuz. Yani böyle bir sayfayı kullanamıyordunuz. iki bin yedi yılında ise Gmail beta sürecinden tamamen sıyrılıp tüm internet kullanıcıların kullanabileceği şekilde tekrar yayınlanmış. Yani bize iki bin yedi yılında kullanıma sunulmuş. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Daha sonra Google'ın ekstra şeyleri var. Yani Google bir e-posta ya da kimlik tanıma hizmeti değil. Sadece bunlara sahip değil. Şimdi onlardan bahsedeceğim, göstereceğim daha doğrusu. Google yani çok fazla şey sunmakta. Örneğin Google Plus var. Bakalım burada çıkacak mı? Bakın burada eklenti yükleyin kısmı var. Artı işaretine. Bakın Gmail ile çalışıyor. Bakın Gmail Works, Workspace Marketplace diye bir şey var. Ve bu Gmail ile beraber çalışıyor. Buradaki bütün eklentiler yani Gmail aracılığıyla çalışıyor. Gmail'iniz varsa çalışır. Yoksa sizden Gmail hesabı isteyecek. Her türlü size Gmail hesabı açtıracak. Bakın. Bunların yanı sıra Google Plus diye bir şey var. Google Play Store var. Google Play Store'da Android telefonlarda uygulamaları indirdiğimiz yer, platform. Ona bağlanabilirsiniz. Bakın burada başka gösteriyor. Burada Google arama yapabilirsiniz. Haritaları kullanabilirsiniz. YouTube'a girebilirsiniz. Dediğim gibi Google Play, Google Haberler var. Onları okuyabilirsiniz. Gmail şu an kullandığımız. Bu Meet. Bakın burada yeni toplantı, toplantıya katıl butonları var. Meet o işe yarıyor. Yani yeni toplantı oluşturarak oluşturduğunuz toplantı linkini diğer insanlara göndererek ya bir konferans görüşmesi sağlayabiliyorsunuz. Bu sohbet, S M S, WhatsApp gibi bir özelliği var.
Burada kişiler var. Kişilerde de ne oluyor? Telefonumuzda rehbere kayıt ediyoruz ya insanları. Kayıt ettiğimiz gibi burada da kayıt oluyor. Drive var. Drive şu işe yarıyor. Diyelim ki bilgisayarınızda yer yok ya da çalıştığınız yerle bir şey paylaşacaksınız ya da bir dosyayı, bir görsel saklamak istiyorsunuz. Drive'a tıklayarak depolama alanı satın alıyorsun. Ya satın almıyorsun, depolama alanı veriyor. on beş gigabayta kadar bedava. O bu, bu şekilde kullanılıyor. Takvim var. Takvimde de tıkladım. Aha, tıkladım. Buradan devam edeyim. Google takvimde de aa, ne var? Bakın buraya gireyim. Tamam. Neyse. Burada ajanda gibi kullanabilirsiniz. Yani ajanda mantığında kendinize not tutabilirsiniz. Ya da mesela toplantı oluşturulduğu zaman burada notlar kısmında çıkar. Bu işe yarar. Bunu bir kapatalım. Buraya geri dönüyorum. Diğer özelliklerine takvim. Çeviri Google Translate bütün dilleri yüz doksan iki ya da yüz doksan üç yanlış hatırlamıyorsam diller arası çeviri var. Fotoğraflar. Bu telefonunuzda Gmail hesabınızı ya Google hesabıyla bağlarsanız şey yapıyor. Çektiğiniz fotoğrafları senkronize ediyor. Duo, FaceTime gibi Apple ürünlerinde olan, iOS ürünlerinde olan FaceTime gibi Duo, görüntülü konuşma durumu var. Burada alışveriş, yani anlarsınız bunları. Bakın bir sürü olay var, durum var. Bu hemen dokümanları anlatayım. Dokümanlar, e-tablolar, yani bu şekilde olanlar zaten bir. Bu da Windows'ta Office şeylerini görüyor. Yani Word dosyası, Excel dosyası tarzında. Buradan zaten siz daha detaylı inceleyebilirsiniz. Daha sonra bir özellikten daha bahsetmek istiyorum ya bir durumdan. Diyelim ki bir mail alacaksınız ya da bir mail bekliyorsunuz ya da siz karşı tarafa bir mail attınız ama ulaşmadı, ulaşmıyor. Bu şekilde bir söylem var. Bakın burada diğer kısmı var. Diğer kısmına giriyorum. Bakın burada çöp kutusunun üstünde spam dosyası var. Spam dosyası size ulaşamayan, ulaşılamayan ya da sizin gönderip hani şey mailiniz ulaşmadı diyorsa biri, burada spam dosyasını, klasörünü kontrol etmesini sağlayabilirsiniz. Bazen bazı mailler spam klasörüne düşüyor çünkü. Bu kadar. Burada da zaten görüyorsunuz kategoriler, önemli, yıldızlama, gelen kutusu. Bunların hepsine bakabilirsiniz. Ya kısacası Gmail bu işe yarıyor. Yani Gmail'in tarihçesi çok uzun değil.
Öncelikle deneme sürümü olarak çıkmış, sonra bütün insanlara, bütün kullanıcılara sunulmuş ve ücretsiz bir platform. Ayrıca bakın burada da size anlattım, Drive'da on beş gigabaytlık kota var. Burada da size on beş gigabaytlık saklama alanı veriyor. Ya bu kadar. Aklıma şu an başka gelen bir şey yok. Daha fazla bilgi almak istiyorsanız ya da bu konulardan bilgi almak istiyorsanız bakın burada numaranızı bırakın arayalım butonu var. Buraya tıklayarak mesajınız ve telefon numaranızı bırakırsanız size en kısa sürede ulaşacağız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Diğer videolarda görüşmek üzere.